Herkese selam arkadaşlar. Bu bölümde yeni gelen ajanın bütün yeteneklerini Twitch chat ile birlikte inceleyeceğiz. Yorumlar akıyor arkadaşlar. Selam, trollemeyin. <laughs> Şu an çok fena troll dönüyor. Bir yandan da yayındayız bu arada. Açıklama kısmından siz de yayına gelebilirsiniz. İlk yeteneği Mosh Pit. Raze'in nade'i ile birlikte Viper'ın zehirinin karıştırılmış hali ama zehir tarafı tamamen görsel. İçerisinde üç saniye sonra bir patlama oluşuyor. Boom. Bu patlama oluşana kadar herhangi bir hasar yemiyor içinde bulunan oyuncu. Sadece içine girip bunun içinde kalması lazım. Raze nade'ini yemesi gibi düşünün. Twitch yorumlayın chat. Yorumlayın abi. Kendi fikrinizi beyan edin oğlum. Çok güzel yazmayın. Yorumlayın. Öyle böyle iyi kaçılır, iş yapar. Neyse arkadaşlar, diğer yeteneğimize geçiyoruz. Bu arada ajan aşırı O P. Daha güçlü bir ajan görmedim. Diğer yeteneğimiz Wingman. Wingman iki türlü şekilde kullanılıyor. Birincisi etrafa koşturuyor, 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 koşturuyor. Adam gördüğü anda patlıyor, adamlara stun atıyor. Breach stun'ı gibi düşünün. Denk geldi oyuncuya. İkinci kullanımı spike kuruyor, spike çözüyor. Bakın normal mouse'unuzun sağ tıkına bastığınız zaman spike sizdeyken spike'ı bu zımbırtıya veriyorsunuz. Bu zımbırtı koşuyor, gidiyor, kendi kendine kuruyor böyle. Bi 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 bi. Astra çekmesi gibi skill'ler yerse bozuluyor ya da ateş edilip direkt kırılması gerekiyor. Bu sırada tabii ki de Twitch chatimizi yorumluyor. Aynı zamanda çözüyor da tabii ki de arkadaşlar. Çözmesi de oldukça garip. Şimdi şunu merak ediyorsunuz. Bu düşen toplar nedir diye. Elimden gelince özet anlatıyorum size. Düşen toplar abi orb. Bildiğimiz orb. Gekko gelip bunları toplayabiliyor oyun içerisinde ve ultisini tekrardan getirebiliyor. Yani bir roundda iki ulti atan bir Gekko görebilirsiniz. Haberiniz olsun. Değil mi chat? Dizi. Arkadaşlar flash ama bu nasıl flash biliyor musunuz? Sova oku gibi düşünün. Sova oku dodge'lanabiliyor. Duvarların arkasına saklandığınız zaman, bir şeylerin arkasına saklandığınız zaman sizi görmüyor. Bunlarla saklanabilirsiniz ama saklanamazsanız havaya uçuyor. Size bir puh yapıyor. Kör oluyorsunuz ondan sonra. Burada gördüğü adamlara bir tükürdü. Tükürdükten sonra ikisi de kör oldu gördüğünüz gibi. Olay tamamen bundan ibaret. <laughs> Sadece sizi görmesi gerekiyor. Bayağı güçlü, hızlı patlıyor ve aynı şekilde bir orb düşüyor kullanıldıktan sonra. Gördüğünüz gibi bak bunu da böyle alabiliyorsunuz tatlış tatlış. Hop, ulti küresi doldu. Geçtik diğer skilline. Arkadaşlar bu ultisi. Ultisi Skye kurdu gibi düşünün, kullanabiliyorsunuz. Ama ultisi birine hasar verirse, öperse ne oluyor? Killjoy ultisi yiyorsunuz. Böyle çarpılıyorsunuz. Oldukça basit. Trash. Aynı Gekko oynarken karşınıza gelecek oyuncular gibi. Gördüğünüz gibi yönlendirdi, ısırdı, hepsi Killjoy ultisi yedi, çarpıldı kaldı. Tabii ki de kırılabiliyordur illaki. Bununla alakalı henüz bir net bilgim yok. Ama vurduğunuz adamlardan değil, skill'in düş kullanıldığı yerden bir adet daha orb düşüyor. Yani ne kadar hasar veriyor önemli olan detay o arkadaşlar. Gelişi böyle tık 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 tık. Evet, Gekko'yu izledik. İlk bakış bu şekilde, bütün skill'lerin kullanımı bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şu anda yayında turnuva maçını izliyoruz aynı zamanda. Hepinizi bekliyoruz. Öpüldünüz. Kendinize iyi bakın. Chat çok teşekkür ederim. İlk defa böyle bir şey yaptım. Umarım güzel olmuştur ya Twitch chatiyle. Bay bay.